Yani güzel elbise giymek, bir de yamalı giymek. Bu da mesela. Ferkat Hazretleri vardı. Hasan-ı Basri Hazretlerine geldi bir kere. O çuval giyerdi. Ferkat Hazretleri. Keçeden. Böyle çuval gibi şeyler. Tasavvuf suftan gelir. Suf da yün, böyle çok kalın yün giymiş. Efendim Hasan-ı Basri Hazretleri de bir elbise giymiş ki atlas. Hulle. Kaç bin dinar yani. Altın ha. Bu Ferkat de mübarek adam tabii yanaştı geldi. Ya sen ne giyersen giy. O da ne giyerse giysin. Ama sen ben böyle giyiyorum da o böyle giyiyor, ben ondan üstünüm dediğin zaman da orada kaybediyorsun. Ne yaptı? Mübarek elbisesine biraz baktı böyle. Maşallah falan. Deyince Hasan-ı Basri kızdı. Allame-i Cihan dedi. Ey Fureykit dedi ona, Ferkatçık yani. Sen dedi yani ne ilmin var da konuşuyorsun? Benim dedi aldığım hadis-i şerife göre öğrendiğim dedi mi sahabeden direkt Hasan-ı Basri tabiinden 130 sahabe görmüş. Benim dedi öğrendiğime göre dedi senin bu giydiğin cehennem ehlinin kıyafetidir. Onlar çul giyecek dedi. Benim bu giydiğim de cennet ehlinin kıyafetidir deyince Ferkat bozuldu. E ne bozuluyorsun dedi. Allah istedim adama dünyada da giydirir dedi cennet elbisesini. Yeter ki şeriata uygun olsun. Evliya dar pantol giymez. Evliya dar pantol giymez. Ha şimdi kot pantollu bir evliya ben görmedim. Ama şalvar giyer ama iyi kumaştan giyen, sen bakarsın çuval gibi giyene, aa bu çok sofi, çok çuval gibi giymiş, ne mübarek adam. Sen öyle zannet. O iş öyle değil işte. Bak ne dedi? Kalbinize dedi kibri sokmuşsunuz. Hasan-ı Basri diyor ona. Kalbinize kibri sokmuşsunuz, üstünüze de çul giydirmişsiniz. Yani dışınıza bakan çok tevazulu görüyor ama kalbinizi ben sizi keşfediyorum diyor. Kalbinde kibir var dedi. Ne demek kibir var? Böyle giyiniyorsun diye pahalı giyinenlerden kendini üstün görüyorsun. O üstün gördüğün anda bittin. Anlıyor musun tasavvufu? Tasavvuf yün giymek demek değil. Burada ince işler var.